Gelin, kapıya bak.
Bakıyorum. Ulan dışarıdan gelirken bile ben bakıyorum kapıya. Kaldır kıçını da bir kapıya bak.
Ah, Nazlı, bu ne hal?
Babaanneciğim bugün benim düğün günüm. Lütfen saçımla ilgili kötü bir şey söyleme.
Kız biz seni gelin başı yap diye gönderdik, sen ocakbaşı olmuşsun ya.
Anne o kadar kötü mü ya?
Vallahi kızım yani adamlar bile bizi uğurlarken güle güle kullanın değil, afiyet olsun dedi.
Ya ben özellikle o kuaförü seçmiştim. Konsept saçlar yapıyor diye.
Ne konsepti bu? Ocakbaşı kebap konsepti mi?
Ya of ya. Of. Neyse tamam olabilir böyle aksaklıklar. Zaten yeni bir kuaför bulduk değil mi anne? Geliyor mu kuaför?
He hadi bakıyorum. Ha on beş dakikaya burada kızım.
Ha süper, harika. Bugün başka bir aksaklık, sorun falan istemiyorum. Çünkü bugün benim en mutlu günüm. Her şey çok güzel olacak. Yedi, yedi, yedi.
Ha evet, yedi yüz yetmiş yedi.
altı yüz on dokuz.
altı yüz on dokuz ne babaanne?
En sevdiğim dövüş hareketi. Rey Mysterio.
Sen bakma şuna ya. Bugün çok güzel olacak annem. Yani en kötü gece damat başının etini ye.
Anne ya.
Tamam. Tamam şaka yaptım ya annem. Her şey çok güzel olacak annem benim, canım benim. Ya Fikri.
Baba.
Ne var? Ne oldu? Ne baba? Ne baba? Giydim gelinliğini, evet. Ben kızımı kimselere vermem.
Babacığım benim gelinliğimi giymişsin.
Ya Fikri niye giydi kızın gelinliğini?
Vermeyeceğim işte. Kızımı kimselere vermeyeceğim ha.
Ya saçma sapan şey.
Oğlum.
Aa! Sanmaz arlanmaz seni. Lan düğün günü saçma sapan hareket yapma.
Allah Allah diyene bak. Sen bizim düğünümüzde lokma dağıttırmadın mı?
E tamam ne güzel işte oğlum evleniyor diye dağıttırdım.
E arabanın üstüne ruhuna El Fatiha yazıyordu.
Size de iyi yaramıyor. Ben lokmayı dağıttım mı dağıttım.
Hadi orada bir helvanı yiyeyim inşallah.
Allah Allah ya.
Ya lütfen kavga etmeyin. Bugün benim düğün günüm. Baba lütfen şunu çıkartıp takım elbiseni giyer misin?
Tamam evlenmeyeceğim de çıkartacağım.
Ya baba!
Ya tamam be ama ne kadar kıymetli gelinliğim varmış ya. Allah. Çıkartırız tamam hadi.
Fikri git takımını giy git yürü.
Tamam giyeceğim.
Hani oğlan nerede?
Nerede oğlan?
Arabayı park ediyor.
Selam.
Oğlum o saçların hali ne lan?
Sorma baba sorma.
E sen bana şaşırmayacak mısın? Beni yadırgamayacak mısın?
Yo, kendi kendine gelin güvey olmuşsunuz.
Gerizekalı. Ne yaptın saçına? Bu saçın haline?
Ya kuaförü gelinin kardeşiyim dedim, böyle yaptı.
Lan oğlum sen gelinin erkek kardeşisin. Yaparken hiç uyarmadın mı?
Sen gelinin babasısın, giyerken hiç utanmadın mı baba? Normal bir şey mi?
Ya oğlum demedin mi kuaförü uyarmadın mı? Bir şey söylemedin mi?
Ya dedim ya, demez miyim babaanne bu bir saate düşer dedim. Bak şimdiden düşmeye başladı.
Bana bak. Yürü git saçını yıka. Böyle gelemezsin düğünüme.
Ayrıca sen niye kadın kuaförüne yaptırdın?
Damada masraf olsun diye.
Ay.
Aferin lan, çok iyi düşünmüşsün ha. Çok iyi düşünmüşsün.
Ya ama bir dakika. Ya bugün benim düğünüm. Farkında mısınız? Sakinim. Ben şimdi gidiyorum. Makyajıma bir bakacağım. Ve döndüğümde lütfen canım ailem herkes normale dönsün olur mu? Her şey yolunda. Hiçbir sorun yok. Yedi, yedi, yedi.
altı yüz on dokuz.
Tamam, tamam kızım. Çıkartacağız gelinliğini ya. Allah Allah, bu da amma şey.
Başlıyor şimdi mutfakta.